Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda 236 artı 247 bölü 123 bölü 238 artı 1 bölü 123 işleminin sonucunun nasıl yapıldığını bulacağız. Yapmamız gereken arkadaşlar, paydayı eşitlemek zor. Dolayısıyla payda eşitleme yoluna gitmeyeceğiz. Yapmamız gereken birini, yani payı paydaya veya paydayı paya benzetmeye çalışmak. 236 var, 238 var. O zaman ben 238'e 236 artı 2 şeklinde yazarsam ve şu ikisini işleme alırsam 2 artı 1 bölü 123 nedir? 123 ile 2'yi çarptığımız zaman 246. 1 ekledik. 247 bölü 123 oldu. Şimdi payımız 236 artı 247 bölü 123. Paydamız da bu 2'yi verdikten sonra 236 kalmıştı. 2 ile 1 bölü 123 toplayınca da 247 bölü 123 oldu. Gördüğünüz gibi pay payda birbirine eşit. İkisinin birbirine bölümü 1 olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.